Herkese iyi akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz kanalımıza. Bugün on yedi Kasım Salı günü akşam yirmi bir elli sularındayız. Altın analizi videosuna başlıyoruz. Öncelikle dünkü yaptığımız özeti bir okuyalım. İsteyenler devam edeceğiz. Evet. Şöyle birazcık. Evet. Heh. Şimdi daha iyi. Ons altında bugün oldukça hareketli demişiz dün. Destekler bin sekiz yüz seksen, bin sekiz yüz altmış, bin sekiz yüz elli, bin sekiz yüz seksen beş üzerinde kaldıkça yükseliş devam eder yazmışız. Direnç bin dokuz yüz, bin dokuz yüz beş. Gram tarafında halen düşüş devam ediyor. Ancak bugün dört yüz altmış altı üzerinde kapatırsak yükseliş ümitleri artar. dört yüz altmış dokuz T L altında kaldıkça da düşüş devam eder demişiz. Ve şimdiki duruma şimdi göz atacağız arkadaşlar. İlk olarak ons tarafından başlıyoruz. Ons tarafına baktığımızda bugün en yüksek bin sekiz yüz doksan üçü gördük. bin sekiz yüz doksan dörtlerde bir direncimiz olduğunu ve şu mor ortalamanın tam üst noktasından döndüğümüzü görüyorsunuz. Alttaki en gördüğümüz düşük noktada bin sekiz yüz seksen dört. Ve arkadaşlar e, halen yükseliş hareketine devam ediyoruz ama dediğimiz gibi bu üst noktada bir sürü direnç olduğunu, bin dokuz yüz beş ile bin sekiz yüz doksan dört aralığında bir sürü ortalama çizgileri var. Dolayısıyla burada e, çetrefilli bir bölge var arkadaşlar. Dolayısıyla burada e, ilk başta bir anda yukarı doğru kırması çok mümkün olma, olmayabilir diye sizlere bahsetmiştik. Ve bin sekiz yüz elliden bin dokuz yüzlere kadar yükselsek de şurada şöyle bir trend oluştu arkadaşlar. Bakın bu ufak bir yükseliş kanalı olarak karşımıza çıkıyor. E, şu an bir kar satışı e, manasında bir aşağı doğru hareket var. Ama yine ben şunu söyleyeyim, bin sekiz yüz seksen iki üzerinde kaldıkça bu ufak yükseliş hareketi devam eder ve bin dokuz yüz bin dokuz yüz beşleri zorlamaya devam eder diye ben düşünüyorum. İndikatörlere baktığımızda burada e, yükseliş hareketinin devam edebileceğini görüyoruz. İndikatörlerde e, çok güçlü bir hareket yok ama halen yükseliş tarafında olduğunu anlayabiliyoruz. Peki beş saatlik görünüme baktığımızda, evet beş saatlik görünüme baktığımızda burada biraz daha kötümser bir tablo var. bin sekiz yüz seksenlere doğru bir düşüş olabileceğini bize gösteriyor kısa vade için. E, ve on sinyal tablomuzu gösterelim bizim hatırlamak için. En son bin sekiz yüz yetmiş yediden yükseliş bizim e, yukarı doğru teyitlen, teyitlenmişti ve bin sekiz yüz elliden bin dokuz yüzlere kadar geldik. Yani çok büyük bir yükseliş kanalı içerisinde e, bulunamıyoruz. Çünkü dediğimiz gibi bin dokuz yüz ve bin dokuz yüz beş aralığında ciddi dirençler bulunmakta. Şimdi gram tarafına geçelim. Öncelikle gram sinyal tablomuza bakalım. Sonrasında da e, analiz tarafına geçeceğiz. Evet, en son beş yüz otuzdan düşüş te, e, trendi aşağı doğru teyitlenmişti. beş yüz kırktan Nereye? dört yüz elli dokuzlara kadar düştükten sonra bakın toparlamaya çalışıyoruz. Birkaç gündür onsta toparlanma varken dolar sebebiyle gram tarafında bir türlü toparlayamıyorduk. Bakın iki tane doji, hatta şunu da sayarsanız üçüncü doji var. E, şurada da bir e, topaç diyebilirsiniz. Artık bunun e, mum türü biraz karışık ama şimdi onlara girmeyelim. Burada çok kararsız bir yapı olduğunu görüyorum. Şimdi analiz tarafına geçip değerlendirelim. Sinyallerimiz beş yüz otuzdan başlayan halen geçerli. Onun detaylarına şimdi gireceğiz. Evet, dünkü yazdığımız özetler burada duruyor. Bunu silelim. E, çünkü güncelini yazacağız. Evet, burada e, gördüğünüz gibi yukarı doğru atmaya çalıştı. dört yüz yetmiş dörtlere gittik biz bugün aslında. dört yüz altmış altılardan hatta e, en düşük dört yüz altmış dört nokta dokuzlardan dört yüz yetmiş üçlere yaklaşık dokuz T L'lik bir yükseliş yaşadık ama oradan tekrar aşağı doğru gelmiş durumdayız. Şimdi burası arkadaşlar özellikle dört yüz altmış beşler bizim için çok önemli destek. Bu desteğin üzerinde kalmaya devam edersek eğer tekrardan ben dört yüz yetmiş üçlerin, dört yüz yetmiş beşlerin test edip hatta dört yüz yetmiş sekizlere doğru bir hareket olabileceğini düşünüyorum. Twitter sayfamdan da e, sabah bazı noktalarda e, sizlere uyarıları yapmıştım. İsteyenler onlara da bakabilir. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Evet, dört yüz altmış yedi civarından yükseliş teyitlenebilir demişiz arkadaşlar. Ama e, bu hareket yukarı doğru giderken aşağı doğru dolar sebebiyle tekrardan döndü. dört yüz yetmiş sekiz bizim hedefimiz olur diye yazmışız ve e, dört yüz yetmiş sekiz hedefi halen devam ediyor. Biz yeter ki şu dört yüz altmış beşlerin üzerinde kapatmaya, dört yüz altmış altı diyelim ona, dört yüz altmış altıların üzerinde kapatmaya devam edelim ama buradaki yükseliş hareketinde güçlü olduğu konusunda e, do-, söylememiz doğru olmaz. Zayıf bir hareket var çünkü dört yüz yetmiş dörtten satıcılar gel-, gelmiş ve aşağı doğru getirmiş arkadaşlar. Evet, göstergelere baktığımızda burada da e, dolar analizini yaptığım e, göstergelere benzer bir durum var. E, yukarı doğru gitmek istiyor arkadaşlar altın gram dolarda olduğu gibi ama e, zorlanıyor. E, bir zorlama daha tekrardan yukarı doğru olabilir. Yani şu bir saatliği falan atsam, bir saatlik değil de dört saatlik grafiği atsam herhalde daha iyi gözükür. Evet, burada bakın bir deneme yaptı dört yüz yetmiş dörtlere şöyle bir yükselişle. Şimdi tekrar aşağı geldi ve tekrar yukarı doğru tekrar dört yüz yetmiş dörtleri kırarsa e, daha üst noktaları hedefleyebilir arkadaşlar. Bu e, ilk roundu kaybetmiş olabilir ama e, şu an e, aşağı doğru döndü diyemeyiz. dört yüz altmış altıların üzerinde kaldıkça diye ben düşünüyorum. beş saatliğe geçtiğimizde burada da bir e, aşağı doğru hareket geldikten sonra bir toparlanma mevcut. Burada geçmemiz gereken noktayı dört yüz altmış sekizler olarak görüyorum. Ama beş saatlikte de çok güçlü bir hareket yok. Günlük bazda da e, sıkışma hareketi var. Yukarı doğru e, zorladık özetle. Bunun tekrardan bir denemesi olabilirmiş gibi geliyor bana yarın. Bunu izleyeceğiz arkadaşlar. E, ve özetimizi yavaş yavaş yapmaya başlayalım. Ons tarafında yatay bir hareket var arkadaşlar.
Ons altında oldukça yatay bir hareket var. bin dokuz yüz direnç, yani bayağı dar bir kanala sıkıştık. bin sekiz yüz seksen iki üzerinde kapattıkça yükseliş onsta devam eder. Destek dirençler zaten dar bir kanal olduğu için daha fazlasını yazmak istemiyorum. Biliyorsunuz zaten altta bin sekiz yüz altmış alt destek, daha üstte bin dokuz yüz beşte üst direnç. Gram altında düşüş trendi henüz bitmedi. Bugün yükseliş trendine girmek için zorladık ama gram altın başaramadı. dört yüz altmış altı üzerinde kaldıkça yükseliş hareketlerine devam edecektir. dört yüz yetmiş beş dört yüz yetmiş sekiz hedefleri bulunmakta. Destek dört yüz altmış beş, dört yüz altmış, dört yüz elli beş. Evet arkadaşlar, özetimizi yaptık. Şunu biraz e, aşağı atalım. Çok uzun oldu cümle. Tek satırda pek hoş olmadı. Şimdi daha iyi diye düşünüyorum. Evet. Yarın sizlerle beraber tekrar görüşeceğiz arkadaşlar. Ben bu, bu özeti kaydediyorum. E, bu özet üzerinden yarın tekrar tartışacağız. E, videolarımızı beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Bizleri videolarını takip etmek için. Hoşça kalın, iyi akşamlar.